İlkbakış kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Giray. Bugün size Star Wars'tan hatırladığınız Darth Vader oyuncağını tanıtacağım. Daha sonra göstereceğim. Hatırlarsanız geçen videomda şöyle R2-D2'yu tanıtmıştım. Sonra R4-D2'yu tanıtmıştım. C-3PO'yu tanıtmıştım. Bu videomda da Darth Vader'ı tanıtacağım arkadaşlar. Şöyle eli her zaman oynar. Şöyle arkasında bir düğme var arkadaşlar. Basınca dönebiliyor. Kaskı çıkmıyor tabii ki de. Arkadaşlar şöyle pelerin. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Sanki boğuyormuş gibi. Arkadaşlar böyle kaskı dönebiliyor. De biraz zor. Tamam arkadaşlar. De bu yana bakıyor. Tamam. Şimdi oldu arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Eğer alıp beğendiyseniz lütfen yorumlara yazın. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.